Faizi arttırayım mı, azaltayım mı? İşleri, güçleri hep bu sahadaki bir nevi kumar oynarmış gibi faiz nispetleriyle bu işleri oturdukları odadan düzelteceklerini zannediyor.
Yani dış borç almadan bu işleri yürütmek mümkün mü efendim?
Elbette Türkiye dünyanın en zengin ülkesidir. Şu anda kahvehanelerde çürütülen 9 milyon genç çalışkan insanımız var. Bundan kıymetli sermaye mi olur? Biz dünyanın madenler bakımından en zengin ülkesiyiz. Ormanlar bakımından en zengin ülkesiyiz. Hayvancılık bakımından, tarım bakımından, sanayi bakımından Türkiye'den zengin bir ülke yok aslında. Ancak bunlar, bütün bu nimetler burada duruyor. 9 milyon insanımız kahvehanede çürütülüyor bu taklitçilerin elinde. Bunların böyle bir meselesi yok. Bunlar kalkınma derler. Müstemleke tipi efendileri gelir, şuraya otoyol yapalım. Niye? Kendi şirketi kar edecek. Yeri onlar seçiyor. Kredi onlar getiriyor. Yolu onlar yapıyor. Bunlar ne yapıyor? Oraya yol yapılmasına müsaade ediyor. Ve de kurdele kesip bir şey yapıyormuş gibi halka aldatıyor. Bunlar üretimci değil. Bunlar gerçek kalkınmanın insanı değil. Bunlar oyalamacı, bunlar lafçı, bunlar palavracı. Onun için 50 sene sonra bu borçların içine düştük ve borçlar da gittikçe artıyor.